Bir bakan, bir cumhurbaşkanı çıkıp direkt suçlama yapıyor ve suçsuzluğu ispat edilene kadar suçluymuş oluyor. Bu makkarticiliktir. Seninle alakası var. Sesini kes dinle. Seninle alakası var. Aynı sen de makkarticisin.
Sayın Yayman.
Allah aşkına ne yapmak istiyorsunuz? Nereye yetişmek istiyorsunuz? Bu aceleniz ne? Atınızı nallamışsınız dört nala. Uçuruma gidiyorsunuz, uçuruma. Kervan yolda dizilir ama kervan uçuruma gidiyor. Farkında değilsiniz. Adamın birisi ıssız sokakta gidiyormuş. Bir bakmış ki tuhaf bir ses geliyor. Kulak kabartmış, bu ne? Bakmış ki adam demir testereyle dükkanın kepengini kesiyor. Hırsızlık yapacak yani. Ne yapıyorsun sen demiş. Şşş, keman çalıyorum demiş. <laughs> Ya o nasıl keman sesi çıkmıyor? Bunun sesi sabahleyin çıkacak demiş. Şimdi bu yaptıklarınızın sesi ileride çıkacak ve o ses kulağınızda, beyninizde çın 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 çınlayacak. Gece mavi, gece gri, gece lacivert. Renkten renge girer içimdeki dert. Öyle tipi ki fırtınadan da sert. Şu benim ruhumdaki gül yüzlü vekiller. Sizin ruhunuzda da fırtına var değil mi sevgili vekiller? Nasıl olmaz ki fırtına? Nasıl dert sahibi olmayalım ki? Şah Hatayi'nin dediği gibi bir derdim var bin dermana değişmem. Nedendir derdimiz? Derdimiz tekçilikten, inkarcılıktan, zulümden ve bunu sürgit bir politika haline dönüştürmekten. Bakınız, ben yıllarca dernek yöneticiliği yaptım. Dernekler yasası zaten kadük. Dernekler yasası zaten işlevsiz. Dernekler yasası zaten antidemokratik. Ve bir dernek tüzüğünü dernekler yasasına göre yapmak zorunda. Nasıl ki anayasaya aykırı yasa olamaz ise dernekler yasasına aykırı tüzük maddesi de olamıyor. Uğraşıp didinip tüzük yapamıyorduk. İşlevli, demokratik, bütün kurumu kapsayan, demokratik merkeziyetçi işleyişi sağlayan bir tüzük yapamıyorduk. Şimdi hal böyleyken buna rağmen derneklerin işlevsizleştirilmesi, derneklerin sivil toplum örgütlerinin ortadan kaldırılmaya çalışılması kabul edilebilir bir durum değil. Kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin ve içerisinde saklı bulunan şeyleri sevgili vekilimiz Mehmet Tiryaki çok ayrıntılı bir şekilde anlattı. Şimdi Buna itiraz eden kurumlar var. Nedir? Punto yirmi dört Bağımsız Gazetecilik Derneği, Hatay Defne Kadın Emeği Derneği, Alevi Kültür Dernekleri, Türkiye'de yüz on şubesi var. Kampüs Cadıları Kitle Örgütü, Mezopotamya Dil ve Kültür Araştırma Derneği, Kaz Dağları İstanbul Dayanışması, Türk Tabipleri Birliği, Yaya Derneği, Engelliler, Engelli Çocuklar Derneği, Doğa Dostları Derneği, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği. Şimdi sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, modern toplumlar şu üç ana süreçten oluşur. Bir devlet, iki siyaset, üç sivil toplum. Şimdi devlete bakıyoruz. Anayasasız, yasasız, işlevsiz cumhuriyet değil bu. Bu üçüncü meşrutiyettir. Yazın bir yere. Böyle cumhuriyet olmaz. Bu üçüncü meşrutiyettir. Peki siyasete bakıyoruz. Siyasette tekleşme, muhalefeti işlevsizleştirmek, kuşatma, gasp etme, tutuklama, cezaevine atma, terörist diye suçlama, ayyuka çıkmış suç işlemeler. Sivil toplum örgütüne bakıyoruz. Sivil toplum örgütü de bu yasa ile en işlevsiz hale ve dolayısıyla bu modern toplumu teşkil eden üç ana alan birden kuşatılmış oluyor. Sivil toplum hem siyaseti hem devleti denetlemek, hem siyasal partileri denetlemekle görevli ve yükümlü. Ve dünyada ne kadar çok sivil toplum örgütü var ise bir ülkede o kadar demokratik olup olmadığının ölçüsü. Sivil toplum örgütü mü kaldı? Darbe dediniz, darbe yapıp yok ettiniz. Kapattınız, mal varlığına el koydunuz, gazeteler, kanun hükmünde zulümler, kanun hükmünde kararname falan değil o. Kanun hükmünde zulümdür. Sürgit devam ediyor. Adı konmamış idam cezasına mahkum etmeler, herhangi bir işte çalışmasını engellemeler ve şimdi de bakınız <clears throat> zaten her fırsatta kimilerinizin içinizden burası terör odakları diye suçladığı Alevi kurumları başta olmak üzere sivil toplum örgütlerine, insan hakları derneklerine, insan hakları savunucularına, yöre derneklerine olmadık saldırılar, olmadık zulümler, olmadık engellemeler söz konusu olacak. Dolayısıyla altı yüz kurumun buna tepki göstermesi son derece doğru, son derece yerinde bir tutumdur ve bu haliyle ne kabul edilebilir, ne uygulanabilir, ne de yürüyebilir bir durum var. Allah aşkına ne yapmak istiyorsunuz? Nereye yetişmek istiyorsunuz? Bu aceleniz ne? Atınızı nallamışsınız dört nala. Uçuruma gidiyorsunuz, uçuruma.
Kervan yolda dizilir ama kervan uçuruma gidiyor. Farkında değilsiniz. Biraz önce modern toplumların devlet, siyaset, sivil toplum yapısallığından oluştuğunu ifade etmiş idim. Şimdi sanki mevcut sistem içerisinde bir hak var da mesela toplantı ve gösteri hakkını dernekler, sivil toplum örgütleri kullanamıyor. Düşünceyi ifade zaten yasak. Basın abluka altında, grev yasak ve hatta kongre yasak. Pandemi söz konusu edilerek kongre yapmak da yasak. Birçok kurum ve kuruluş, dernek, sivil toplum örgütü bu kongre erteleme ve yasak nedeniyle işlevsiz hale gelmiş durumda şu anda. Ahim kararı yasak ve benzeri. Şimdi bu hukuksal olarak, hukuksal olarak McCarthy'cilik anlamına geliyor. McCarthy'nin hukuku şuydu: benim hedef aldığım bir insan suçsuzluğu ispat edilene kadar suçludur. Amerika'daki faşist McCarthy'ci zihniyet. Şimdi bakınız, bir bakan, bir cumhurbaşkanı çıkıp direkt suçlama yapıyor ve suçsuzluğu ispat edilene kadar suçluymuş oluyor. Bu McCarthy'ciliktir. Bu yönetsel olarak Bonapartizmdir ve seninle alakası var. Sesini kes, dinle. Seninle alakası var. Aynı sen de McCarthy'cisin.
Sayın Yayman, müsaade edin.
Şimdi ben gayet terbiyeli konuşuyorum.
Sayın Yayman.
Terbiyeye muhtaç olanlar laf atıyorlar. Sevgili arkadaşlar, bu topraklarda ilk kayyum ataması bin sekiz yüz yirmi altı yılında oldu. bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut Hacı Bektaş dergahına kayyum atadı. Dönemin Hacı Bektaş mürşidi Hamdullah Çelebi'yi tutuklayıp Kırşehir Mahkemesi'nde yargıladılar. İdam etmeye yürekleri yetmedi, Amasya'ya sürdüler ve Amasya'da yaşadı, Hakk'a yürüdü. Şimdi türbesi oradadır. Bunlar ikinci Mahmutçu. İkinci Mahmut sivil toplum örgütlerine müdahale etti. Orduya müdahale etti. Eğitime müdahale etti. Her şeye müdahale etti. Güya kendi aklınca Osmanlı'nın devamını sağlamak, arkasından Tanzimat, arkasından İttihat, arkasından lambur lumbur gitti. Şimdi Osmanlı'yı güncellemeye çalışmakla demokrasi olmaz. Osmanlı kendini güncelleyemediği için gitti. Kendini sanatsal, kendini bilimsel, kendini yönetsel, kendini toplumsal anlamda yenileyemediği için gitti. Şimdi biraz önce üçüncü meşrutiyet dedim. Aslında üçüncü meşrutiyet kavramı da yetersiz kalıyor. Bu McCarthy'cilik, bu Bonapartizm, bu faşizm, bu tekçilik, bu ırkçılık. Ama totalde şimdi güle oynaya bir şey yapılıyor. Sanılıyor ki böyle sürgüt böyle devam edecek. Böyle devam etmeyecek. Gecenin bu saatinde bir fıkra ile bitireyim. Adamın birisi ıssız sokakta gidiyormuş. Bir bakmış ki tuhaf bir ses geliyor. Kulak kabartmış, bu ne? Bakmış ki adam demir testereyle dükkanın kepengini kesiyor. Hırsızlık yapacak yani. Ne yapıyorsun sen demiş. Şşş, keman çalıyorum demiş. Ya o nasıl keman sesi çıkmıyor? Bunun sesi sabahleyin çıkacak demiş. Şimdi bu yaptıklarınızın sesi ileride çıkacak ve o ses kulağınızda, beyninizde çın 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 çınlayacak. Yaptığınızın yanlış olduğunu defalarca, aslında şu anda da yaptığınızın yanlış olduğunun farkındasınız ama bir mecburiyet var. Bu mecburiyet nasıl bir şey biliyor musunuz? Ömer Muhtar'ın filmini izlemişsinizdir. Ömer Muhtar'la başa çıkamayan İtalyan generalleri en son Graziani'yi gönderiyorlar. Graziani geliyor ve diyor ki bütün Libya'yı telle kaplayın. Ya diyorlar ki ne yapalım yani, bütün çölü niye kaplayalım? Diyor ki Duce'nin onuru için. Şimdi yapılanlar Duce'nin onuru için mi yapılıyor? Demokrasi için mi yapılıyor? İnsan hakları için mi yapılıyor? Hayır. Birincisi, teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Herkese iyi geceler.